Sevgili öğrenciler, hepinize merhabalar. dördüncü sınıf birinci dönem birinci fen bilimleri sınavımıza hazırlık yapacağız bu dersimizde. Öncelikle hangi konulardan sorumluyuz buna bakacağız. Ardından e, bu konularla ilgili ne tarz sorular karşımıza çıkabilir? Örnek bir sınav üzerinde bunları işleyeceğiz. Mini konu anlatımlarıyla e, sizleri sınavınıza hazırlamaya çalışacağım. Umarım faydalı olur. Kanalıma abone değilseniz, ilk defa tanışıyorsak abone olmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlarınıza da kanalımızda haberdar etmenizde fayda var. Ee, sevgili çocuklar, öncelikle iki tane konumuz var. Birinci konumuz yer kabuğu ve dünyamızın hareketleri. Bu başlıkta hatırlayalım, e, madenler, işte yer kabuğunun yapısı, kayaçlar, fosiller, işte dünyamızın e, hareketleri, mevsimler, değil mi? E, bir günün yirmi dört saat oluşu, dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi, dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketi gibi konu başlıklarımız var ve bunlarla ilgili karşımıza sorular çıkacak. İkinci ünitemiz ise çocuklar besinlerimiz. Ee, hatırlayalım hemen aklımıza gelen anahtar kelimeler: protein, karbonhidrat, işte besin, e, yağlar, e, yapıcı, onarıcı, düzenleyici, destekleyici, e, mineral, su, değil mi? Bu anahtar kelimeler, bu e, kavramlar aklımıza geldi şöyle konu başlıklarına bakınca. Şimdi bu konu başlıklarla ilgili karşımıza ne tarz sorular çıkabilir? Bunlara hep birlikte bakacağız. Evet çocuklar, öğretmenimiz muhtemelen bize ilk bölümde doğru yanlış sorularıyla bizi sınava ısındıracak. Bu doğru yanlış sorularında çocuklar yönergeyi okuyoruz. Bu yönerge doğru ise yönergenin başındaki boşluğa D yazıyoruz. Yanlış ise yönergenin başındaki boşluğa Y harfini yazıyoruz. Oldukça basit e, sorulardan oluşur. Dikkatlice okuyalım ama buna dikkat edin. Son e, vurgulara çok dikkat edin. E, olumlu ve olumsuz cümle e, olabilir. Bunlar sizi doğruda ya da yanlışa e, doğru ve yanlış oluşuna dikkat etmeniz gerekiyor kısaca. Evet, şimdi bakalım birinci cümlemize. Dünyamızın etrafını saran gaz tabakasına gezegen denir. Gezegen denir. Böyle bir şey var mı çocuklar? Hayır. Dünyamızın etrafını saran gaz tabakası ne diyorduk çocuklar? Evet, hatırladınız. Atmos- atmosfer diyorduk değil mi? Atmosfer. Evet, ben de söyleyemedim. Atmosfer. Dolayısıyla bu ifade nedir çocuklar? Yanlıştır. Hemen buraya Y harfini yazdık. İkinci sorumuza geldik. Dengeli beslenmek için her zaman en sevdiğimiz besinleri tüketmeliyiz. Hmm, en sevdiğimiz besinleri tüketmeliyiz diyor. Sevgili çocuklar, dengeli beslemek için en sevdiğimiz besinleri tüketmek değil, her besinden dengeli şekilde e, ve düzenli olarak almamız gerekiyor. Dengeli beslenmeyi sağlayabilmemiz için. Dolayısıyla bu ifade de yanlış. Sevdiğimiz besinlerden tabii ki yiyeceğiz ama dengeyi koruyarak.
Devam edelim. Üçüncü sorumuzda tüm kayaçların rengi ve parlaklığı aynıdır diyor. Çocuklar dikkat edin. Tüm kayaçların rengi ve parlaklığı aynı olsaydı etrafımızdaki birçok e, kaya çeşidi, toprak çeşidi vesaire hep aynı renkte olurdu. Oysa tam aksine tüm kayaçların rengi ve parlaklığı birbirinden farklıdır olacak. Bu ifadede yanlış sevgili çocuklar. Evet, devam ediyoruz. Dünya güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Evet sevgili çocuklar, dünya güneş etrafında dolanma hareketi yapar. Kendi ekseni etrafında ise hatırlayalım dönme hareketi yapar. Dönme ve dolanmaya mutlaka dikkat edin. Sınavda karşınıza çıkabilir. Evet, bu önerme doğru olacak. Çünkü dünya güneş etrafında dolanır. Devam edelim. Meyve ve sebzelere bol miktarda vitamin bulunur. Sevgili çocuklar, meyve ve sebzelerde elbette bol miktarda vitamin bulunur. Doğru önermedir. Devam edelim. Bal hayvansal bir besindir. Bal nereden oluşuyor çocuklar? Arılar yapıyor değil mi? Dolayısıyla arılar da hayvan oldukları için bu önerme de doğru bir önermedir. Dünya kendi ekseni etrafında dönerek mevsimler oluşur. Dönerken mevsimler oluşur. Dünya kendi ekseni etrafında dönerken mevsimler oluşur diyor. Dikkat edelim çocuklar, dünya e, cümle olumlu doğru gibi geliyor ama burada yanlış bir ifade var. Çocuklar, dünya kendi ekseni etrafında dönerken mevsimler oluşmaz. Gece gündüz oluşur değil mi? Gece gündüz ve bir gün oluşur. Dolayısıyla bu ifade de yanlış olacak sevgili çocuklar. Devam ediyoruz. Milyonlarca yıl öncesine ait taşlaşmış kalıntılara fosil denir. Fosillere geldik şimdi sıra. Evet, milyonlarca yıl öncesine ait taşlaşmış kalıntılara biz fosil diyoruz. Doğru ifadedir. Bor ülkemizde çıkarılan bir maden değildir diyor. Tam aksine ülkemizde bolca bulunan bir madendir çocuklar. Bor ülkemizde çıkartılır. Bu ifade de yanlış bir ifade. Devam ediyoruz. Bakır madeni elektrikli aletlerde kullanılır. Doğru bilgi mi? Elbette doğru. Özellikle kablolarda bakır tercih edilir elektriği hızlı ilettiği için. Sevgili çocuklar, bakın birinci bölümü doğru yanlış ifadeleriyle de tamamladık. Hem sizler de böyle bu önermelere bakarak e, kendinizi test etmiş oldunuz. Devam edelim şimdi. İkinci soru çeşidimiz, öğretmenimiz muhtemelen bize e, belli kelimeler verecek. Bu kelimeleri uygun cümlelerin içerisine yazmamızı isteyecek sevgili çocuklar. Hızlıca bakalım.
Öncelikle e, cümleleri okuyacağız. Cümlelere yukarıdaki şeylere hiç bakmayalım. Bakın şunlara hiç bakmayalım bile. Şu ifadelere hiç bakmayalım bile. Önce yukarı, aşağıdaki önermeleri okuyalım. Zaten bunların hangisi olduğu orada direkt karşımıza gelecek. Eğer konuya da hakimseniz, e, konuyu da iyi çalıştıysanız sevgili çocuklar, hemen zaten oraya yukarıya bakmadan bile e, soruları rahatlıkla ne olduğunu, boşluğun ne olduğunu anlayacaksınız. Canlıların üzerinde yaşadığı tabakaya ne denir? Çocuklar aklımıza gelmediyse hemen yukarıdaki şeylere bakalım. Bakır, mevsimler, yağlar, fosil, karbonhidrat, gece, yer kabuğu, doğu, yıl, su. Ne olabilir çocuklar burada? Canlıların üzerinde yaşadığı tabakaya yer kabuğu denir değil mi? Evet, yer kabuğu yazalım. Yer kabuğu. Evet. Bu bitti. Hemen üstüne çizin çocuklar. Yazdıklarınızın üstünü çizin. Tüm yiyeceklerde az da olsa çok da olsa mutlaka ne bulunur çocuklar? Tüm yiyeceklerde az da olsa çok da olsa mutlaka su bulunur. Çocuklar su. Su her şeyin içerisinde, canlı olan her şeyin içerisinde su mevcuttur. Evet. Tahıl ürünlerinde içinde bol miktarda ne bulunur çocuklar? Tahıllarda ne bulunur çocuklar? Elbette ki karbonhidrat değil mi? Tahıllarda karbonhidrat bol miktarda bulunur. Bu da gitti. Geliyoruz. bir nokta nokta üç yüz altmış beş gün altı saattir. Neydi çocuklar bu? Bir gün değil mi? Bir gün mü? <laughs> Yanlış söylemeyelim çocuklar. Bir yıl, yıl. Çocuklar bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saattir. Devam ediyoruz. Nokta nokta elektrikli cihazda da kullanılan bir madendir. Nedir bu? Madenle ilgili bir şey var mı yukarıda? Bakalım bakır, mevsimler, yağlar, fosil, gece. E, bakır dedik değil mi? Evet, bakır. Burası ne olacak çocuklar o zaman? Bakır. Bakır olacak. Devam ediyoruz sevgili çocuklar. Günün karanlık kısmına nokta nokta denir. Ne denir günün karanlık kısmına? Gece denir. Şu bakır da silelim. Bakır da gitmişti. Evet, gece. Dünyanın güneş etrafında dolanması sonucunda ne oluşur? Çocuklar, dünyanın güneş etrafında dolanması sonucunda ne oluşur? Mevsimler oluşur değil mi? Aferin size. Hemen ben söylemeden siz aklınıza getiriyorsunuz. Uzun yıllar önce yaşamış bitki ve hayvan kalıntılarının kayaçlar arasında taşlaşmış yapılarına nokta nokta denir. Ne denir? Fosil denir değil mi? Aferin size. Devam ediyoruz. Nokta noktada karbonhidratlar gibi vücudumuzun enerji ihtiyacını karşılar. Neydi bu? Vücudumuzun enerji ihtiyacını karşılayan şey çocuklar? Yağlar değil mi? Evet, yağlar da gitti.
Yağlar da gitti çocuklar. Şu Y'yi biraz büyük yapalım, belli olsun. Evet. Güneş nokta nokta doğar. Nereden doğar çocuklar güneş? Doğudan doğar değil mi? Güneş doğudan doğar. Evet sevgili çocuklar, bu tarz soru tipimizi e, görmüş olduk. Muhtemelen öğretmenimiz sizlere sınavınızda bu şekilde sorular soracaktır. Devam ediyoruz. Evet. Üçüncü soru şeklimiz çocuklar. Öğretmenimiz yine bizlere belirli madenler verip bu madenlerin hangi işlerde kullanıldığıyla ilgili eşleştirme sorusu sorabilir. Bir bakalım. Bakır, demir, mermer, kömür, altın. Bunları az çok nerede kullanıldığını biliyoruz. Şimdi eşleştirme yaparak bunları yazacağız. Merdiven ve mutfak tezgahları yapımında kullanılır. Ne çocuklar bu? Merdiven ve mutfak tezgahlarının yapımında ne kullanılır? Mermer kullanılır değil mi? Mermer hangi numarada? üç numarada yazdık. Evlerde ısınma amaçlı kullanılır. Nedir çocuklar bu ısınma amaçlı kullandığımız? Kömürdür değil mi? Kömürde zaman burada geldi dört. Devam ediyoruz. Elektronik kablo içinde ve mutfak eşya yapımında kullanılır. Bakın bakır sorusu birinci bölümde de çıktı. İkinci soru tipinde de çıktı. Burada da karşımıza çıktı. Demek ki bakır önemli bir madenmiş değil mi? Yazdık bunu da bir. E, takı, kuyumculuk ve süs eşyalarının eşyası olarak kullanılır. Ne olabilir çocuklar? Bu da bu da altın olabilir. Dolayısıyla beş. Otomobil, gemi, uçak yapımında, inşaatlarda kullanılır. Nedir bu? iki numaralı olan demirdir değil mi? Günlük hayatımızın birçok alanda zaten demiri kullanıyoruz. Evet, bu da bu şekilde karşımıza çıkabilecek bir soru tipiydi sevgili çocuklar. Devam edelim bir başka soru tipiyle. Evet. Şimdi besinlerle ilgili soru karşımıza çıktı. Neymiş? Aşağıdaki besin gruplarının yapısında bulunan uygun besin içeriğiyle eşleştiriniz. Bulunduğu besinler, besin içeriğinin adı. Makarna, ekmek, şeker deyince aklımıza ne gelir çocuklar? Makarna, ekmek, şeker deyince aklımıza yağlar mı, su ve mineraller mi, karbonhidratlar mı, vitaminler mi, proteinler mi? Elbette ne gelecek çocuklar? Karbonhidratlar değil mi? Et, süt, yumurta, nohut, mercimek dediğimiz zaman bakın süt, yumurta, nohut işin içine giriyorsa, mercimek işin içine giriyorsa bu bizi proteine götürmeli.
Ayçiçeği, fındık, zeytin, balık, tereyağı. Bak adı üstünde hemen oradan ipucu gelmiş. Bu bizi nereye götürmeli çocuklar? Yağlara götürmeli. Yiyeceklerin hepsinde bulunan neydi? Suydu değil mi? Birinci bölümde bu tarz bununla ilgili bir soru daha karşımıza çıkmıştı. Doğru yanlış sorularında. Evet. Zaten çocuklar soruları kağıdınıza aldığınızda e, sorular arasında bağlantı kurmaya çalışın. Belki aradığınız sorunun cevabı bir yukarıda veya bir başka sorunun içerisinde e, karşınıza çıkabilir. Öylelikle de kendinizi e, kolayca uğraştığınız soruyu çözersiniz. Yani mutlaka bütün soruları böyle şöyle gözden geçirip aklınıza tutmaya çalışın. Elma, portakal, mandalina. Bu nedir çocuklar? Aklınıza ne getirir? Vitaminleri getirir. Bu şekilde de eşleştirme soruları karşınıza çıkabilir. Az önceki e, numara yazma da olabilir. Böyle ok çizme şeklinde de olabilir. Devam edelim bir başka soru tipimizde. Evet, karşımıza e, bilgi düzeyimizi ölçen bir soru tipi daha var. Neymiş çocuklar? Besin içeriklerini vücuttaki görevlerine göre aşağıdaki bölümlere yazınız. Neydi? Düzenleyici vardı besin içeriklerinde, yapıcı onarıcı vardı, enerji verici vardı. Biz bunları hatırlıyoruz. Hatta şöyle yapalım. En çok karşımıza çıkan yapıcı onarıcılar neydi çocuklar? Proteinler değil mi? Protein yazdık altına. Enerji verici nedir çocuklar? İki taneydi. Bir, karbonhidratlar. İki, yağ. Ne kaldı geriye? Düzenleyici, destekleyiciler. Neydi bunlar? Su, mineral, neydi bize? Vitamin. Değil mi? Aferin size. Bunları yazdığınızda e, tam puan alacaksınız. Geçelim bir başka soru tipine. Evet. Bir başka soru tipi de çocuklar neymiş bakalım. Aşağıdaki besinlerin bitkisel besin mi, hayvansal besin mi olduklarını yazınız demiş ve bitkisel için B harfini, hayvansal içinse H harfini kullanmamızı istemiş. Bakalım yumurta. Çocuklar bitkisel mi hayvansal mı? Yumurta nereden e, oluşur? E, tavuk değil mi? Tavuk yumurta yapar. Dolayısıyla bu nedir? Hayvansal bir gıda. Patates. Topraktan çıkar, bitkidir değil mi? O zaman bu bitkisel bir üründür. Bal. Kim yapar? Arı yapar. Arı bir hayvan olduğu için hayvansal bir üründür. Havuç yine bitki şeklinde topraktan çıkar değil mi? Bitki. Süt. Süt de hayvandan, inekten geldiği için hayvan diyeceğiz.
Soğan yine bitkisel bir ürün. Yoğurt çocuklar e, sütten yapılıyor. Süt de inekten geldiği için diyelim ki bu da hayvan. Öyle değil mi? Balık zaten hayvan adı. Ispanak bitkisel bir ürün. E, muz da yine bitkisel bir ürün sevgili çocuklar. Bu soru tipini de bu şekilde görmüş olduk. Devam edelim. Karşımıza başka ne tarz soru tipleri gelecek? Evet. Soru tiplerinden bir tanesi de çocuklar boşluk doldurmayı gördük. Ee, eşleştirme sorularını gördük. Doğru yanlış sorularını gördük. Şimdi de test sorularına geldik. Karşımıza bu tarz sorular da çıkabilir. Toprağın oluşumundaki doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Toprağın oluşumundaki doğru sıralamayı hatırlayalım çocuklar. Evet. Bakın en sonunda hepsine toprak yazılmış. Demek ki toprak en sonunda oluştuğu belli. En önce aklımıza ne vardı hatırlayalım. Kayaçlar vardı değil mi? Kayaçlar. O zaman kayaç olanlara bir bakalım. A şıkkında kayaçla başlamış. B şıkkı gitti o zaman değil mi? C şıkkı da gitti. Kayadan başlamış. D şıkkı kalabilir. Kayaç diyor çünkü. İkinci neydi çocuklar? Kayaçtan neye dönüşüyordu? Kayaya dönüşüyordu değil mi? O zaman A şıkkında var. D şıkkına bakıyoruz. Taş. O zaman D şıkkı da gitti. Cevabımız A şıkkı çocuklar. Kayaçtan ne oluşur? Kayalar. Kayalar ufalanır, parçalanır, taş olur. Taşlar ufalanır, parçalanır. Çakıl olur. Çakıllar ufalanır, parçalanır. Kum olur. Kum ufalanır, parçalanır. En son toprak halini alır. Cevabımız A seçeneği. Başka sorumuz var mı bakalım? Olmaz mı? Elbette sorumuz var. Arkadaşım koşarken düşüp dizini yaraladı. Hmm, aklıma bir şeyler geldi. Devam edelim. Yarasının çabuk iyileşmesi için hangi besin grubunda daha çok tüketmelidir? Bakın iyileşme, yapma, onarma hangisinin göreviydi çocuklar? Yapıcı onarıcılık neyin göreviydi? Değil mi? Aferin. Az önce soruda yazdınız ya. Az önceki soruda besin içeriklerine göre ayırmıştık besinleri. Yapıcı onarıcı ile ilgiliydi. Neydi? Proteinler değil mi? Cevabımız D seçeneği oldu. Devam ediyoruz. Bir soru daha var karşımızda. Aşağıda fosillerle ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. A. Fosiller kayaç tabakasının içinde oluşur. B. Fosiller milyonlarca yıl içinde oluşur. C. Bitki ve hayvan kalıntıları uygun şartlarda oluşursa fosilleşir. D. Ölen her canlı fosilleşir. Çocuklar, fosiller kayaç tabakasının içinde oluşur. Doğru. Fosiller milyonlarca yıl içerisinde oluşur. Doğru. Bitki ve hayvan kalıntılarına uygun şartlar oluşursa fosilleşir. Bu uygun şartlar ne? Hava almayacak değil mi? Ee... <coughs> Ve çok uzun yıllar üzerinden geçmiş olacak. Ee, ama ölen her canlı fosilleşir diye bir şey yok. Uygun şartların sağlanması gerekiyor fosil oluşabilmesi için. Devam ediyoruz. Öyleyse canlıların yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmesi, büyüyüp gelişebilmesi için tükettikleri yiyecek ve içeceklere ne ad verilir çocuklar? Vitamin, mineral, yağ. Bakın tanım sorusu bu. Dikkat edin. Canlıların yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmesi, büyüyüp gelişmesi için tükettikleri yiyecek ve içeceklere ne ad verilir? Yiyecek ve içeceklerin tamamına ne deriz çocuklar? Biz besin deriz, besin. Besinleri anlatıyor burada bize. Devam edelim. Erzurum'da güneşin Ankara'dan önce doğmasının nedeni nedir? Bu neyle açıklanabilir çocuklar? Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle açıklanır. Çünkü hatırlayalım, dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için doğu bölgemizdeki illerde güneş daha erken doğuyor batıya göre. Değil mi? Bunu öğretmenimiz bize videolarda da anlattı. Dünya modeli üzerinde de gösterdi. O zaman biz ne yapacağız? Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle ilgili bir şıkkı bulmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Dünya güneşin çevresinde dolanması. Hayır. Kendi ekseni olacak değil mi? Dünyanın kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönmesi. Tam da aradığımız şık değil mi bu? B şıkkı. Evet, cevabımız B. Ama yine de diğer şıklara bakıp şöyle bir e, emin olalım. Güneşin ısı ve ışık kaynağımız olması. Alakası yok. Güneşin dünyanın çevresinde dolanması alakası yok. Çünkü güneş dünyanın çevresinde dolanmaz. Dünya güneşin etrafında dolanır. Değil mi? Evet, bu soruyu da görmüş olduk. Bir başka sorumuz var mı? Yokmuş. Sevgili çocuklar, videomuz burada bitti. Sınavınızda başarılar diliyorum. E, sınavınıza aldığınız notları mutlaka videonun yorumlar kısmına yazın. Kanala abone olun. Zaten buraya kadar videoyu izlediyseniz şöyle kendinizi bir belli edin ya. Evet, videonun sonuna kadar izledim deyip yorum yazın bakayım. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.